B. Buraya da ne yazıyoruz çocuklar? Hani ikiye ayırdık ya. Şeddeli nun yazıyoruz. Şeddeli nun yazıyoruz. B yazdık mı? B yazdık. Elif lam'dan sonra Elif lam'dan sonra
Şeddeli.
Elif lam'dan sonra güneş harflerinden güneş harflerinden güneş harflerinden şeddeli nun geldiğinde şeddeli nun geldiğinde İdgam şemsiye maal gunne olur.
Nun geldiğinde.
Ne olurmuş?
İdgam-ı şemsiye ma'al
İdgam şemsiye maal gunne olur.
Ma'al.
Ne olurmuş Faruk oğlum?
İdgam-ı şemsiye ma'al
Nereden anladın?
Elif'ten
Çünkü bu nun harfi nedir? Gunneli harftir değil mi? Bunun özelliği, sıfatı, mahreci gunnedir. Nereden geliyordu? Burun boşluğundan süzülerek geliyor. Hani süzülmek var ya böyle elekten, elekten ettiği gibi değil mi? Bunu yazdık mı?
Evet hocam.
Misal yazıyoruz çocuklar. Bismillah. Okuyun. E şimdi bunu biz idgam etmesek el naziatı okuruz değil mi? Ven okuyun. Ven ne kadar duracağız? Ha, İdgam-ı şemsiye maal gunne olur. İdgamı da gunnesi de tamdır. Neymiş?
İdgam-ı şemsiye ma'al ne olur?
İdgamı da gunnesi de tamdır. Misal ve naziati söyleyin. Bir daha okuyoruz.
Ne güzel değil mi? Ne yapıyor? Özelliğine, kurallarına uyduğumuz zaman bir güzel ses. Kur'an sesi terbiye ediyor. Ses Kur'an'ı değil. Kur'an-ı Kerim sesimizi terbiye ediyor. Sesimizin güzelliğini meydana getiriyor. Bir daha bir de şey yazalım. Mesela Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas. Aynı değil mi? He? Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas yazalım. Melikin. Buraya ne yazmamız lazım? E, Hemze. Melikin nas. Melikin nas. Ne kadar duracağız burada? İnsanların meliki, yönet, idarecisi. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas. Melikle malik, malik bir şeye sahip olmak. Melik, kainatı idare eden Rabbimizin adı. Melikin nas. Kim idare ediyor dünyayı, kainatı? Yüdebbirul emre mines semai vel ard diyor Cenab-ı Allah bak. Kainatı, semavatı ve arzı idare eden, yöneten Allah'tır. Sen ne kadar inkar edersen et ey insan. Hadi değiştir dünyanın ucunu bucunu, havasını, değil mi? Yazdık mı bunlar çocuklar? Şimdi bunlar el-nas ve nasiati melikin nas. Buradan bunu da okuyalım beraber. Me Kul'den başlayalım. Kul e'ûzü bi rabbin nas. Hadi bakalım okuyun. Melikin nas. İlahin nas aynı. Demek ki bu bunnes kaç ayrılıyormuş? İdgam şemsiye, idgam şemsiye bila gunne, idgam şemsiye ma'al gunne. Tamam mı? Bunu siliyoruz. Ömer silelim evladım.
Başka var mıdır yapacağımız? İkiye ayırdık, misaller verdik. Burada yarım sayfa ayırıyoruz, ızhar kameriye geçiyoruz. İkisini birden bugün bitirmemiz lazım. Ha bunları ben niye tekrar tekrar söylüyorum? Niye? Şimdi şu var. Şu formül işte idgam-ı şemsiye olur. Bu elif lam'dan sonra güneş harfine şeddeli gelir, idgam-ı şemsiye olur. Üç cümleyle bunu ben size öğretebilir miyim? Öğretirim. Ama kalmaz.
Evet.
Kafada kalmaz. Bu kalemle yazarken ne yapıyoruz? Kalemle beynimize yazıyoruz. Beynimize, hani şey var ya, ne diyorsunuz onlara? Ha?
Bilgisayar.
Bilgisayar, C D, C D, kaset.
Disk.
Ne diyoruz?
Disk. Hard disk.
Disket, disket. Nasıl ki diskete alıyoruz, muhafaza etmek için beyni alıyoruz ki, bir defa söylüyorum, bir defa şu kelimeyi yazmak, senin beş defa tekrarlamandan daha hayırlıdır.
Alıyor.
Ben beş defa eliflamdan sonra şeddeli gelmiş, şeddeli gelmiş, beş defa söylesem size, ama bir defa formülünü yazarak hem kalemine yazıyorsun, hem görerek yazıyorsun. Bak her tarafın harekete geçiyor değil mi? Bir gözlerin görüyor mu? Görüyor. Elin çalışıyor mu? Çalışıyor. Eline çalıştırıyor, beyin çalıştırıyor. Allah öyle bir nimet yaratmış ki beynimizi, aklımızı görünmeyen bir varlık. Görünmeyen bir varlık ama aklın eserleri işte. Binalar, uzaylar, teknoloji. <laughs> Öyle bir Allah nimet yaratmış ki bize akıl gibi bir nimet olmaz. Edep gibi de bir huy olmaz. Edep çok büyük biliyor musunuz? İmam-ı Şafii Hazretleri edebe çok çalıştım.